Evet sevgili dostlar. İki tane dikili kaya var. Görmüş olduğunuz gibi ana kayalar. Tepe noktada, şu görmüş olduğunuz noktada bir höyük var. Ve çevrede olabildiğince yaşama dair izlerin tamamını görebilirsiniz. Çok güzel bir görüntüsü vardı arkadaşlar uzaktan. Şu görmüş olduğunuz iki taşta da e, mezar odası gibi görünüyordu uzaktan. Ama bilmiyorum. Şimdi çıkıp hep birlikte bakacağız. Evet. Burası bir mezar odası. Çift katlı sedir sistemli bir mezar. Bakın bu kadar dikili bir taşa böyle güzel bir görüntü gerçekten yakışmış. Bölgede dediğim gibi yoğun bir yaşantı var. Fazla taş kırımı yapılmış. Tepe noktada, şu görmüş olduğunuz tepe noktada da şu görmüş olduğunuz küçük sadece diğer tarafa doğru uzuyor. Yani bize doğru değil de yani ileri doğru uzayan bir höyük var. Güzel bir höyük arkadaşlar. Ve buradaki mezar. Şimdi bir diğer mezara geçiş yapacağız. Gerçekten harika görünüyor. Yani şöyle biraz rüzgardan korunalım. Mükemmel bir görüntüye sahip arkadaşlar. Yani ilgi çekici. Buraya geldiğinizde, bunu gördüğünüzde ilk gireceğiniz, ilk görmek istediğiniz şey bu görmüş olduğunuz dikili taşın içindeki mezar odası olacaktır. Görüntü aile tipi mezara benziyor. Şimdi içine girelim arkadaşlar. Bir de içinden bakalım. Çıkmak gerçekten zor görünüyor. Çünkü tutunabileceğiniz ve basabileceğiniz alanlar şu nokta haricinde yok. O yüzden biraz zahmetli olacak ama yine de e, ilgi çeken, görselliği güzel alan bu noktaya girmek istiyorum. İçinde bugüne kadar deminki gösterdiğim mezardan farklı bir şey olmayacaktır ama oradan, o görüntüden çevreye de bakmak istiyorum. Size de göstermek istiyorum. Uzak görüntüsü bu şekildeydi. Gerçekten diyorum ya, ilk gördüğünüz, ilk ilginizi çeken mezar bu görmüş olduğunuz mezar arkadaşlar. Buraya, bu noktaya gelirseniz. Şimdi içine çıkıyoruz ve içinden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, zor oldu ama arkadaşlar içeriye çıkış yaptım. Dışarıdan baktığımızda en ilgi çekici ve en güzel görüntüye sahip mezar dediğim mezarın içindeyiz. Deminki mezarların yapılış şekli, kalitesi bakımından baktığımızda bu mezarın içinde kısım kısım bakın boyamaların olduğunu görebiliyoruz. Mükemmel bir işçilik. Şöyle ışığı kapatırsam görüntü biraz daha net görünecektir. Ya da şu şekilde yaparsak.
Yine aynı şekilde sedirli sistem, çift katlı yapılmış sedir sistemi ve mükemmel bir tümülüs mezar içerisindeki yapılan mezar odasının kesimleri kadar kaliteli bir mezar inşa ettirilmiş bu noktada. Boyamaları görüyorsunuz. Boyamalar kısım kısım. Muhtemelen şu noktadan böyle dallanma, bir ağaç dalları, kolları gibi dağılan bir boyama yapılmış. Bir havalandırma alanı, kapı açılır kapalı, dışarı taraftan zaten belli oluyor bu. Aynı şekilde içten de kapatma görüntüsü var. Ve bu mezar gerçekten buraya çıkmak, bunu görmek istedim. Gerçekten güzel kesim yapılmış, harika bir işçilik. Ve buraya çıktığınızda karşılaştığınız manzara. Şimdi e, buradan inelim arkadaşlar. E, dışarıdan bu alanın güzel resimlerini çekelim ve bir başka alanımıza geçiş yapalım. Deminki alandan sonra ikinci durağımızda bu görmüş olduğunuz kaya içi alanı. Ne için yapılmış? Ona bakmak istiyoruz. Büyük mü? Küçük bir küçük bir alan. E, sedirsiz bir alan. Mezar, e, diyorum ya, kaya mezar tarzında işlenerek yapılmış giriş kısmı. Ama herhangi bir sedir, herhangi bir mezar emaresi içeride yok. yüzde doksan mezar sonraki dönemlerde yaşam alanı olarak kullanılmış arkadaşlar. O yüzden diyorum ya, bu alanlar sürekli kendi döneminden sonra medeniyetler birbirlerinin eserlerini e, restore etti, yağmaladı, kırdı, farklı şeylere dönüştürdü. Ve bazen de dediğim gibi e, şekilden şekile sokabildiler. Deminki mezarlardan sonra görmüş olduğunuz çevrede kaya içi mezar da var. Şu anda biz içerisinde oturuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kaya içi mezarlarda bu bölgede mevcut. Yani şu alanda çok fazla sayıda yok. Şu anda gördüğüm kadarıyla. Şu aşağıdan bahsetmiş olduğum höyük de bu görmüş olduğunuz höyük arkadaşlar. Ee, güzel bir e, tarihi alan. Yani resmi çalışmaların yapılması gereken alanlardan bir tanesi. Şimdi ben size e, bir kaya mezarı daha göstermek istiyorum.
Şu görmüş olduğunuz taşların hepsinde değil ama bazılarında kaya içi mezarlar var. Ha, bunlar döneminde, son dönemlerde özellikle kapaksız olanlar zaten soygun yemiştir. O yüzden pek de e, ilgi çekici mezarlar değildir. Şuradan şu alandaki kısmı göstermek istiyorum. Deminki mezarla şu alandaki mezarın kalitesini göstermek istedim. Deminki mezar kaya içi. Bu da zemin altındaki kayaya üstünü mükemmel bir şekilde kapatılaraktan yapılmış bir mezar. Şu noktada da var. Onu da göstermek istiyorum. Tabii bir e, pislik dolu görmüş olduğunuz mezarlardan. Bu alanlarda nadir de olsa dediğim gibi bazı taşların içinde şu görmüş olduğunuz alanda bu tip mezarlardan var. Bunu bulmanın en basit yöntemi şu köşedir arkadaşlar. Şu köşe işlemini çözdüğünüz zaman şu köşe kesim, yani insan elinin kesmiş olduğu kısım, şu noktayı bulursanız bu mezarları bulmak çok basittir. Her kayada yoktur. Kayanın şekli ne kadar büyük olduğu da çok önemlidir. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir kaya yapılmış. Yani şöyle şu tipteki küçük bir kaya veya şuradaki kaya düzgün, o büyük, buna yaparlar diye mantık yok. Özellikle toprak altına doğru biraz daha fazla mezar olacaktır. Ee, arkadaşlar diyorum ya, hem höyük hem güzel bir mezar hem kaya içi mezar, hepsini bir arada göstermeye çalıştım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.